Selamünaleyküm arkadaşlar. Yayılıma çıkardık hayvanlarımızı. Oğlaklarımızı da saldık. Bir üç dört saat otlatacağız, kapatacağız. Tuğçe ve sevgilisi Ferhat. Tuğçe de öksürüyor. Ona antibiyotik yaptık. Birkaç gündür devam ediyor. Öksürüğü kesecek inşallah. Akbaş, Sarı, Artur, Kara. Köpekler beşinci ayını doldurdu. altıncı aydan gün aldılar. Gelişimleri iyi. Şu öndeki erkek biraz zayıf kalmıştı geldiğinde de. Biraz toparladı. Artur, Artur bak. Bak. Aslanım benim be. Aslanım. Haleplerimizi Adana'dan getirdik. Yaklaşık iki buçuk ay oldu. Birazı doğum yapmıştı geldiğinde. Biraz da bizde doğurdu. Yani geldiğinden beri bayağı bir zayiat oldu mu oldu yani oğlaklar. Hava değişimi mi oldu yoksa yoldan dolayı mı yavru atan oldu. Günü eksik doğanlar oldu. Yani oluyor böyle şeyler. Daha önceden de koyun besliyorduk. Biliyoruz yani. Ama keçilerde sanki biraz daha fazla oluyor gibi geliyor. Çünkü çok narin hayvanlar. Tuğçe, Tuğçe, Tuğçe. Keçimizin de ayağı kırılmıştı. Alçıya aldık. Artık yavaş yavaş basıyor. Çıkartacağız bakalım alçıdan nasıl olmuş. Şu keçimiz, oğlağımız hasta olmuştu. Fazla sütten diyorlar. Arka ayakları tutmuyordu da. Baya baya toparladı şimdi. Anasıyla beraber geliyor. Şu arkadan gelen çepiç Suriye keçisiymiş. Bununla beraber gönderdiler yanında. Bayağı toparladı o da geldiğinde zayıftı. Hayvana bakarsan oluyor. Bakmazsan olmuyor tabii ki de. Yani şu anda ot yok yerde. Takviye vermen lazım. Hayvan doyuyor diyorlar da yani bunlar süt keçisi. Mutlaka takviye olması lazım.
Şunlar bizde doğmuştu. Birisi kız, birisi erkek. Yavaş yavaş otluyorlar, onlar da başladılar. Bu da bizde doğdu. Çenesi falan yamuk. Halep. Allah'a emanet olun.